Volkan Demir transfer gündemini değerlendirdi. Diego Carlos gerçekten çok kaliteli ama yaşı ve maliyeti yüksek. Yine de kalitesinden hiçbir şey kaybetmediğini düşünüyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray, oyuncuya teklif yapmış. Her iki kulüp de ilgileniyor ve Aston Villa ile de görüşmeler yapıldığı söyleniyor. Benzer bir durum Diego Carlos için de geçerli. Kaliteli bir oyuncu ama yabancı statüsünde ve futbol ekonomisiyle ilgili bazı zorluklar var. Fenerbahçe, Diego Carlos'la anlaşmaya varmıştı, ancak menajerle yaşanan bazı sorunlar nedeniyle transfer henüz açıklanmadı. Şu an için engel görünmüyor ama bazen kulüp ya da oyuncu fikir değiştirebilir, o yüzden kesin bir şey söylemek zor. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde şu anda sol bek için Diop ismi öne çıkıyor. Ayrıca, kulübün üç yabancı kontenjanı olduğu için, Maxim gönderilirse bu boşluğu bir stoper ya da hücum oyuncusuyla doldurmak mümkün olabilir. Ancak Maxim'in sözleşmesinin feshi konusunda zorluklar yaşanıyor. Bu nedenle transferin sonlanması biraz zaman alabilir. Belki de Talisca'nın transferi bu yüzden bekletiliyordur. Şu an için öncelik Diego Carlos ve sol bek transferine verilmiş gibi görünüyor, ancak transfer dönemi sonuna kadar bu durumlar netleşebilir. Dedi.